Herkese merhaba. T A S S, Reuters'ın yayınına atıfta bulunarak Washington'un Ukrayna'ya başka bir askeri yardım paketi hazırladığını bildirdi. İki isimsiz Amerikalı yetkilinin belirttiği gibi, ilk kez daha uzun menzilli füzelere girecek. Aynı zamanda hangi füzelerin söz konusu olduğunu açıklığa kavuşturmakta zorlandılar. Kiev'e toplam silahın iki virgül iki milyar A B D dolarına devredileceği kaydedildi. Fransa ve Ukrayna'nın, bir Şubat'ta radyo konum sistemi olan Ground Master iki yüzün temini için bir anlaşma imzalayacakları da öğrenildi. Bunu Fransız Silahlı Kuvvetleri Şefi Sebastian Lecornu bildirdi. Müttefiklerimizle Crotale sistemine füze tedarik etmek için görüşmelerde bulunuyoruz. Yarın Ukrayna, G M iki yüz radar sistemini satın almak için bir anlaşma imzalayacak, dedi. Lecornu daha önce Paris için askeri uçakların Kiev'e olası teslimatları konusunda tabu olmadığını söyledi. Bu arada, Almanya'daki yüzlerce Nürnberg vatandaşı Ukrayna'ya silah tedarikini protesto etmek için harekete geçti. Protestocular hava koşullarından utanmadılar, şehrin sokaklarında posterler ve pankartlarla toplandılar ve şöyle dediler: silah teslimatı yerine barış görüşmeleri. Ve bir vatandaş rahatsız olursa, aniden hemen, sağcı aşırılıkçıdır. Kasım ayında, Alman halkı Moskova'yı desteklemek için mitinglere çıktı. Kuzey Atlantik İttifakı'nın Kiev'e yönelik yaklaşımında bir değişiklik talep ettiler. Protestolara katılanlar, kendileri için, felaket sonuçlarına dönüştükleri için Rusya'ya yönelik yaptırımları gözden geçirmeye çağırdılar. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.